Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün sıfır otomobil piyasasında nasıl bir tezgah kurulmuş ve bu tezgahtan kimler nasıl para kazanıyor? İşte bundan bahsetmek istiyorum. Sıfır otomobil piyasasında satış rekorları kırılıyor. Otomobiller çok satılıyor. Fakat bunların sebepleri ve sonuçlarını kimse araştırmak istemiyor. İlk defa bir YouTube kanalında biz bu konuya değindik. Bakın sıfır otomobil piyasasında neler oluyor. Haziran ayı satış rakamları geldi. Herkes satış rakamlarını açıklıyor. Otomobiller çok satılıyor. Satış rekorları kırılıyor. Fakat hiç kimse bunun sebeplerini ve sonuçlarını araştırmak istemiyor. Araştırdığımızda şöyle bir sonuca vardık. Bakın ben bir önceki videomda şundan bahsetmiştim. Hafif ticari araçların satışları bundan bir önceki aya göre yüzde dört yüz arttı. Neden mi? Neden olacak arkadaşlar? Ö T V. Ö T V'nin yüzde on beş olması ve bu araçların daha çok satılmasına sebep oluyor. Şimdi şöyle bir örnekleme yapalım. sıfır kilometre, yani ikinci elde sarı sayfalarda sıfır kilometre normalde otomobil satmak yasak ya, hafif ticari araçlarda böyle bir satış problemi yok. Yani siz aracı bayiden aldıktan sonra sıfır kilometre olarak ilana koyabiliyorsunuz. Şimdi sıfır kilometre sarı sayfalarda Citroen Berlingo U bu paketteki bir aracın fiyatı sarı sayfalarda bir milyon yüz altmış dokuz bin beş yüz T L. Bu aracın liste fiyatı ne kadar arkadaşlar? Bayideki sıfır fiyatı bir milyon beş yüz otuz altı bin en düşük, bir milyon altı yüz doksan dokuz bin T L'de en yüksek fiyatı. Aradaki fark beş yüz bin T L. Yani bu beş yüz bin T L'yi bayi indirimli olarak birilerine vermiş, birileri de bu araçtan para kazanarak sarı sayfalarda satmaya çalışıyor. Bu nasıl oluyor? Hani böyle bir şeyin olma ihtimali var mı? Hem hükümet burada bir açık yaratmış oluyor. Bu yaratılan açıktan vergi kaybı oluyor. Vergi kaybının olmasıyla birlikte de satış rekorları kırılmış oluyor. Hafif ticari araçlara üstüne basa basa söylüyorum. yüzde on beş vergi olması, bu araçların birilerine satılması, birilerinin de bu araçtan kar etme içgüdüsüyle birlikte fiyatlar ve kara borsacılık burada patlamış oluyor. Yani siz sıfır kilometre araçları İkinci elde sarı sayfalarda otomobiller gibi altı ay altı bin kilometre sınırı koyarsanız o zaman bu araçlar satılmaz, kimse de alamaz. Neden bayiler bu araçları filo firmalarına ya da galerilere toplu olarak satıyorlar? İşte bakın arkadaşlar, bu araçlar filo firmalarına, bayilerine toplu olarak indirimli satılıyor. Bayiler bu araçlardan para kazanmış oluyor. Alan kişiler de bu araçları sarı sayfalarda sıfır kilometre olarak ilana koyuyor. Sadece bu mu? Yani sadece Citroen Berlingo mu? Suçlu olarak Berlingo'yu mu göreceğiz? Hayır arkadaşlar, bakın Peugeot Rifter. Peugeot Rifter'ın şu anda sarı sayfalarda sıfır kilometre olan araçları bir milyon dört yüz doksan sekiz bin T L G T paketi. Bu aracın sıfır kilometre olarak bayideki fiyatı ne kadar? bir milyon sekiz yüz doksan bin T L. yüzde on beş e, vergi diliminde olan bu araçlar Avrupa'ya göre baktığınızda şu anda Avrupa'da bu araçlar daha pahalı, Türkiye'de daha ucuz olarak satılıyor. Neden? yüzde on beş vergi dilimi. Ben burada vergi diliminde bir adaletsizlik görüyorum. Siz Renault Taliant'ı arka camlarının manuel olduğu bir dönemlerde yüzde seksen vergi diliminde satacaksınız. Bu kadar donanımlı, bu kadar konforlu, güvenlik olarak iyi bir aracı da hafif ticari diye yüzde on beş vergi diliminde satacaksınız. Benim şahsi fikrim. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Buradaki vergi dilimi bana göre adaletsizlik ve altı ay altı bin kilometrede bu araçlara gelmesi gerekir. Bundan sonra bazı YouTube'daki arkadaşlar çıkıp şöyle diyor. İşte galericiler, kiralamacılar bu işi bilemiyor. Araçlar çok satılıyor. Çok satılmasındaki sebepleri ben size açıklıyorum. Yani siz savaş olacak, e, vergi diliminde vergiler yukarıya çıkacak diye bazı araçlara talep olacak. yüzde on beş vergi dilimindeki bu araçlara zam gelecek korkusu insanlardaki alımı daha öne çekmiş oluyor. Talep patlaması oluyor. Yine bu araçların sarı sayfalarda denetlenmesi gerekir. Bayilerden daha çok sarı sayfalarda sıfır kilometre olarak bu araçlar satılıyor. Yine Fiat Doblo, Opel Combo, Ford Connect yine bu araçların arasında yer almış oluyor. Yani sıfır kilometre araçlarda, hafif ticari araçlarda çok büyük bir sorun var arkadaşlar. Bu sorunun en büyük kaynağı bayilerin toplu olarak bu araçları birilerine vermesi. Şimdi filo firmasına siz otomobil veriyorsunuz. Otomobil verirken bu araçları satamazsınız diye imza alıyorsunuz. Ama hafif ticari araçlara geldiğinizde bunu imzaya gerek yok. Aldığınız gün ilana koyup satma şansınız var. Bu da hem kara borsacılığı getiriyor hem de birileri buradan devletten çok, vergiden çok para kazanmış oluyor. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Yine otomobillerde talep patlaması olsun diye elektrikli otomobillerdeki yüzde on vergi diliminden bahsediliyor. Bu vergi diliminde işte şu anda Tesla var, e, Togg var. Yine e, bazı araçlar bu vergi dilimine giriyor. Aman arkadaşlar dikkat, bu vergi dilimindeki otomobiller yukarıya doğru çıkabilir. E tamam, aman aman bu otomobillerden alın. Bakın Tesla'da sıra var. Tesla bulunamıyor. Bir aralar bulunamıyordu. Şu anda bulunuyor. Yani biz öyle bir millet olmuşuz ki neyin ne olduğunu hiç önemsemiyoruz. Sadece ve sadece vergi diliminde değişiklik olacak, sıfır otomobil alalım. Vergiler yukarıya çıkacak, sıfır otomobil alalım. Aman bu araçtan para kazanılır. Galericiler bu araçtan alıyor. İkinci elde sarı sayfalara koyuyor. Filo firmaları yine bu arabaları kullanmış oluyor. Vergi dilimi atlayacak diye herkes bu otomobillerden almaya çalışıyor. İşte bu vergi dilimdeki adaletsizlikler otomobilde satış rakamlarını getirdi. Geçen ayki satış rakamlarına baktığınızda hafif ticari araçların payını, elektrikli araçların payını görebilirsiniz. Bunlar olduğu süre içerisinde satış rekorları kırılmış olabilir. Bu araçları kimlerin aldığını bir arkadaşım YouTube kanalında bana Yazmıştı mesaj olarak, abi bunları araştırdı yani. İşte hafif ticari araçların kimlerin aldığını size söylemiş oldum. Birileri bir imza ile bir kişiye üç yüz tane araç satabiliyorlar. Bu araçlarda sarı sayfalarda satılıyor. Hükümetten çok ivedi bir şekilde vergi diliminde bir değişiklik olmasa bile altı ay altı bin kilometre kuralını hafif ticari araçlara da getirmesini istiyorum. Bu olursa bakın o zaman bu kara borsacılık, bu fiyat farklılığı olmaz. Bayilerde daha pahalı, sarı sayfalarda daha ucuza iki bin yirmi beş model araç satılır mı? Satılmaz. Yani akla mantığa sığdıramıyorum ben yani. Bunun olma şansı yok. Normal şartlarda bugün ikinci el videosu çekecektim. Fakat e, bu konuyla ilgili video çekmemi istediler. Bu konunun çok önemli olduğunu söylediler. Sarı sayfalarda o kadar çok ilan var ki abi dediler. Bayilerdeki ilanlardan daha çok, bayilerdeki sıfır otomobillerden daha çok sarı sayfalarda ikinci el ilanı var ve de sıfır kilometre olarak dediler. Biz de bu konuya değinmek istedik. Araştırdığımızda gerçekten çok büyük sonuçlar doğdu. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyoruz. Kimseye de böyle bir şey yaptı da demiyoruz ama görünen köy kılavuz istemez. Bu otomobilleri kimler sattı, nasıl sattı, nereden sattı, ne için sattı? Burada elden para alındı mı? Bu otomobiller satılırken yüksek fiyattan filo firmalarına ya da galerilere mi verildi? Bunlar araştırılması gerekir. Bu otomobillerin bu şekilde sarı sayfalarda satılması bana göre mantıklı değil. Abi diyeceksiniz biz ucuz otomobil alıyoruz. Bayilerde pahalı, sarı sayfalarda bu otomobil daha ucuz. Niye bu konuya değindin diye soracaksanız arkadaşlar bakın bu otomobiller bu kişilere bu şekilde satılmamış olsa biz bayilerden daha indirimli bu otomobiller alırız. Yani bir Peugeot Rifter G T'nin iki milyon olma şansı var mıydı? yüzde on beş vergi diliminde olan bu otomobilin bu şekilde satılması mantıklı mı? Mantıklı değil. Vergi diliminin düşük olduğundan dolayı bu otomobiller bu fiyatlara geldi. Eğer ki bu otomobiller de yüzde seksen vergi diliminde olsa kimse bu otomobilleri almaz. S U V tarzı araçlar alırlardı. Bu otomobiller belki de devletin aldığı vergilerle bu fiyata gelebilirdi. İşte bu konulara değinmek gerekir ki bu araçların fiyatları bir anda yukarıya çıktı. Araçlar ne kadar güvenlik konfor olarak yukarıya doğru gittiyse yüzde on beş vergi diliminde olan araçların fiyatları da bir anda yukarıya çıkmış oldu. Ama ikinci elde bu araçlar daha ucuza satılmaya başlandı. Bazı galerici arkadaşlar var, sadece bu araçlardan satıyor, sadece bu araçlardan alıyor. Nasıl alıyorlar, neden alıyorlar? İşte bu tarz fiyatların olmasından dolayı bu araçları almış oluyorlar. Elektrikli otomobillerdeki vergi dilimi bir, yine bu hafif ticari araçlardaki vergi dilimindeki bazı değişiklikler bu otomobillere almaya yönlendiriyor. Yine plug-in hibritte üç bin sekizde bir kampanya var. Bu aracın fiyatının bir anda altı yüz yedi yüz bin T L yukarıya çıkması bekleniyor. Vergi diliminde sınırda. Yine burada da bir talep patlaması var. İşte bunların hepsi vergi diliminden, vergideki adaletsizlikten olmuş oluyor. Buna bir an önce hükümetin el atması gerekiyor. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizin de bu anlattıklarımla ilgili başınızdan geçen ya da bildikleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.